Hoş geldiniz Emine Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Rüya yorumları herkesin çok merak ettiği, ilgi duyduğu konular arasında yer alıyor ve siz bu konuda uzman bir kişisiniz ama sizi tanımayan takipçilerimiz olabilir. Bu yüzden kısaca bize kendinizden bahsederek başlayabilir misiniz acaba?
Tabii ki 1976 Sivas Koyulhisar doğumluyum. Bu işi uzun yıllar Flash TV'de yaptım ve kitabım da var. Rüya kitabı üzerine ama tabii ki ben bir astroloğum, NLP koçuyum ama rüya ilmi benim en önemli ruhumu temsil ediyor. Güzeldir rüya.
Ben hani rüyayla alakalı olarak birkaç soru sormak istiyorum. Rüyamda öldüğümü gördüm veya çevremdeki insanların öldüğünü gördüm ve büyük bir korkuyla uyandım. Sabah uyandığımda bunun etkisinden çıkamadım. Peki bunu nasıl yorumlamam gerekiyor?
Evet.
Çünkü genelde hep kötü ve olumsuz yorumlanır ya, işte hep insan o psikolojiye girer ya, aslında ölümün farklı bir anlamı var mıdır rüyalarda?
Rüyada ölüm dirilmektir. Yani mesela diyelim ki hayatınızda çok ciddi bir kriz yaşıyorsunuz. Maddi kriz, kaoslar ama rüyanızda çok karmaşık bir noktada öldüğünüzü görüyorsanız işinizle alakalı yaşadığınız problem, pürüz, ne sıkıntı varsa yeniden doğmayı gösterir. Ama etrafımdaki kalabalık insanların öldüğünü görüyorum dediğinizde çevrenizdeki insanların sizin için yaşattığı krizleri düzeltmeniz gerekiyor. Dostu düşmanı bilmeniz gerektiği gösterir. Ama rüyada ölmek berekettir. Başka bir insan bu rüyayı görüyorsa rüya ilmine göre de siz kişinin ses enerjisi, anlatım tarzı, ifade tarzı rüya yorumcusu için de çok önemlidir. Ben daha çok insanların detaylarına bakarım. Mesela diyorsun ki kalabalık dikkatini çekti senin anlattığın rüyada. Kalabalık bir noktada katliam varsa bazı karmaşıklık daha güzel bir aydınlanmaya girme ama dost ve düşman çevrenizde seçeceğinizi gösterir bu ölüm evresindeki kalabalığı.
Peki aynı şeyi doğum için de söyleyebilir miyiz? Yani doğmak işte iyi bir şey midir? Yani yeniden doğmak gibi, yeniden başlamak gibi, tıpkı ölüm gibi midir aslında o da? Yoksa daha farklı anlamları var mı?
Aslında doğum sırasında mı olduğumuz ya da bir çocuk doğurduğumuzu mu görüyoruz? Rüyada bu da önemli. Mesela doğmak. Kimden doğuyorsun? Anneden doğuyorsun, rahimden doğuyorsun. O yüzden doğum yaptığını gören bir görüyorsanız rüyanızda aile içerisindeki miras, çözülemeyen sağlık problemleri, devletle alakalı yaşadığınız ne kriz varsa aydınlığa girmeyi temsil eder ve artık pürüzsüz bir yaşama dahil olur. Ama doğum sırasında çocuğun vücut yapısı, kafa yapısı biraz dışarıda, iç yapısı anne içindeyse Daha toparlanması gereken kendi dininiz, evreniz, ev hayatınızda artık bilinçlenmeniz gerekiyor. Hayat tam sizin istediğiniz rayda gitmeyebilir. Ama çocuk doğduysa bereketiyle, rızkıyla dünyaya gelir bebeğim.
Teşekkür ederim Emine Hanım. Bu arada astrolog olduğunuzu söylediniz. Biz de çok astroloji yayınları yaptık burada. Neptün ve Jüpiter Balık burcunda ve bunların rüyalarla da alakası var ve 12 Nisan'da kavuşacaklar.
Tabii ki yani her şeyde, evet.
Rüyaların hareketlenmesi ve mesaj vermesi anlamına geliyor mu?
Tabii ki Neptün ve Balık burcunda kavuşumuyla birlikte ciddi anlamda bilinçaltımız ve rüyalarımız bizi inanılmaz derecede hayata geçirir ve gerçekçi rüyalar, ama unutmayın ki bu rüyalar bazen psikolojimizi, ruhsal dünyamızı, ataklarımızı da tetikler. Yatmadan önce bu dönem bol bol dua okuyacağız. Doğru rüyalara ve doğru enerjiyle, o enerjiyi doğru rüyayla keşfetmemiz lazım. Çünkü Neptün balık ruhsal dünyamızı da geride tutar. Aynı şekilde Güneş balıktan artık koça geçiş yapacağı için de gerçek rüyalara teslim olacağımızı da uyarır.
Peki Emine Hanım, son bir soru soracağım. Sizi çok fazla yordum ama özür dilerim.
Rica ederim.
Buradaki editör arkadaşlarımızdan gelen bir soru. Rüyada bir editör arkadaşımız Ukrayna Savaşı'nda olduğunu görmüş. Bunun bir anlamı var mıdır yoksa bu tamamen işle alakalı psikolojik bir rüya mıdır?
Şimdi gündemimizde son 30 gündür bir Ukrayna-Rusya arasındaki bir gerilim var. Bu psikolojik bir rüyadır ama mesela kendi bunu gören kişi işiyle alakalı yaşayacağı bazı krizleri bir an önce önlemesi lazım. Çünkü hangi tarafta, Ukrayna'da mı, Rus tarafında mı kendinin savaşın içerisinde olduğunu görüyor? Ya da bu neyse ona göre çizmemi. Mesela Ukrayna'da mı görmüş bu rüyayı, Rusya'dan mı görmüş? Bir bilginiz var mı?
Onun bilgisi şu anda yok maalesef. Sadece Ukrayna'da olduğunu görmüş.
Ama şöyle, tamam, şöyle söyleyeceğim.
Ukrayna tarafında görmüş kendisi.
Bulunduğu iş, tamam. Kendi hakları ile ilgili işi, kariyeri ve özel hayatında da bazı karışıklıkları var. Bunun tam toparlanma dönemi, dikkatli olması gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Umarım bu yayınların devamını yaparız birlikte.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay tatlım.
Siz de yorumlanmasını istediğiniz rüyaları videonun altına yorum olarak yazarsanız bir sonraki programda konuğumuza sorabiliriz.